Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere araba modu tanıtacağım. Neyse hadi başlayalım. Bir tane bunun için boş arazim var. İlk o kadar da iyi olmayan motorlardan başlamak istiyorum. İlk motorları tanıtacağım, o kadar da iyi değiller. Motorları alalım. İlk motoru koyuyorum o zaman. Böyle klasik bir motor beğendiyseniz yoruma yazmayı unutmayın. Sonraki koyacağım motorlar aynısının sadece renkli olanları. Böyle hangisini en çok beğendiyseniz yazmayı unutmayın. Sıradaki motorlara geçelim, onlar biraz daha güzel. Sırada böyle bir motor var. Egzozlu falan güzel bir motor ama daha çok kurye motoru gibi duruyor. Sırada böyle bir asker motoru var, gerçekten güzel, tasarımını da beğendim. Ve gerçekten motorlar arasında beğendiğim ilk ikiye girer, çok iyi bir motor bu. Tasarım olsun modeli olsun gerçekten gerçeği çok fazla andırıyor R6 zaten. Bu motorda aynısının beyazı sadece ama çok güzel bir motor gerçekten, hepsi çok güzel ama bu da acayip güzel. Neyse sıradaki motorla geçelim, bu kısımlar biraz uzun, daha motorlar bitmedi. Bir motorumuz böyle zaten, diğerleri de sadece renk olarak farklı, model olarak aynılar, çok büyük farkları yok. Renk olarak hangisini daha çok beğendiniz? Ben aralarında en çok siyah olanı beğendim, sizin fikirleriniz neler? Evet şimdi arabalara geçme zamanı, şimdi göstereceğim arabalar çok güzel arabalar olmasa da iki tanesi var, onlar gerçekten çok güzel. Bu aslında bir araba değil, sadece koymak istedim tekerlekli sandalyeye. Şimdiki koyacağım asker motorundaki gibi bir asker arabası, tanker gibi bir şey ama çok büyük, o yüzden geniş bir araziye koymam gerekti. Şimdi zaten gördüğünüz ve en çok beklediğiniz arabalara yani Bugatti'lere geçiyorum. İkisi de gerçekten birbirinden güzel. Bir Bugatti biz böyle en çok beğenen Bugatti bu, bir de arabalar ve motorlar arasında yani modun en çok beğendiğim arabası bu. Kapakları açılıp kapanabiliyor, çok güzel binebiliyorsun ama şu an bilmeyeceğim. Gene bir Bugatti, sadece farklı modeli, bir değişiklik yok, aynısı. Neyse bütün arabalar böyle, sizleri seviyorum, görüşmek üzere.